Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Mobile'de yeni gelen etkinlikleri, yılbaşına özel etkinlikleri göstereceğim. Yeni gelen beleş üç tane oyuncu var. Bir tane seçme hakkımız var. Şöyle yüz iki Gareth Bale gelmiş oyuna. iki yüz elli oyuncu arasında çıkma ihtimali düşük. Özellikler bu şekilde. Bir tane de seçmeli hakkı veriyor. Onu ben aldım. Darwin Nunez aldım. Hepsi yüz bir oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fırsatçı golcü olarak geldi. Kafa, file yırtan. Golcü içgüdüsü basınca yüz bir oldu. doksan yedi hızlanma. Bugün sizlerle Darwin Nunez deneyeceğim arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Profesyonel de oynayalım Samsunspor'a karşı. Suarez'in vuruşuyla başladı. Benim forvetlerin ikisi de arkadaşlar file yırtan kafacı. Nunez de kafacı olarak gelmiş. Şöyle bir denemeyelim. Bitiriciliği güzel ama offside. Nunez'le daha çok gol atacağız bugün. Suarez araya koştu. Güzel sakladı. Güzel şut. Şutları fena değil arkadaşlar. Uçan kafa attı ama geçmedi top. Bir orta daha yapalım. Neymar'a gitti bu sefer. Offside. Oliver Ntcham, Beckenbauer'ı aldık. Bir, bir pas. Şutunu izleyelim. Tamam. Gol sevinci nasılmış? Bakıyoruz. Kayarak güzel. Gol sevinci güzelmiş.
Bence alırsanız Darwin Nunez alın arkadaşlar. Emery ile Endrick'i pek beğenmedim. Messi bir araya oynadık. Suarez. Bir pas daha. Bir orta. Nunez'e. Görüyorsunuz arkadaşlar, kafalarda çok güzel. Kafacı olarak geldi zaten. Özellikleri gayet iyi. Hızlanması doksan yedi olunca bir anda hızlanabiliyor zaten. Bakın. Güzel kaçtı. Kaçırdı bunu. Bir de top saklamasına bakayım. Hemen kaybetti topu. Nunez. Uzaktan şut atabiliyor mu? Uzaktan şut atıyor ama pek etkili değil. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu yıllar olur inşallah. White, Neymar. Araya kaçtı Nunez, çok güzel. Sekte pas. Messi kapattılar. Bir orta Neymar'a. Neymar'ın da özelliğini sevmiyorum arkadaşlar. Kafaya geliyor kısa olmasına rağmen. Yani sen buradan alacaksın, buradan plaseye vuracaksın yani. Nunez'i istiyoruz. Neymar içeride olduğu için Neymar vuruyor kafayı. Çok güzel kafa çıktı çizgiden.
İkinci yarıya geçelim hemen. Evet, ikinci yarımız başladı. Olise, Beckenbauer aldı. Araya nefis pas. Xabi. Neymar'la orta deneyeceğim. Alırsak alamadık. Neymar bir orta yaptı. Messi. Çok kötü vurdu. Çok kötü. yüz sekiz Messi. Casemiro. Nunez'e attık topu. Nunez döndü. Nunez güzel döndü. Şut oradan. Çok güzel. Dönüşler muazzam. Çok çok aşırı aşırı yüksek. Çok kötü açtı. Pike yapan ortalığı oyuncunuz varsa kafa yapan oyuncular çok işe yarar. Ronaldinho, Nunez dönemedi. Yani skoru önemsemiyorum arkadaşlar. Deneme maçı olduğu için Nunez deniyoruz. Xabi Alonso attık Nunez'e. Döndü. Çok güzel vurdu. Hat-trick yaptı. Yani forvet olmayanlar için çok iyi bir forvet. Öncelikle onu söyleyeyim. İş yapar yani. Messi. Dışarı attı. Kafayla. Beleş verildiği için yani o böyle şeyler oluyor. Sonuçta hiçbir şey yapmadan kazanırız bunu. Konami'nin de oyunu biliyoruz yani beleş getirildiği oyuncular böyle şey olabiliyor.
Güzel müdahale. Suarez. Top sürmesine bakayım bir de. Kaptırdı Ronaldinho. Kalk. Tekrar geçmedi. Verdik Nunez'e. Nunez. Güzel döndü. Normal vurdu. Dışarı attı. Yani çok iyi diyemeyiz ama beleş bir kart olmasına rağmen gene de iyi iş yapar. Suarez güzel. Kaldırdı. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bunları yapabiliyor en azından. Araya bir top denedim. Çok güzel geçti ama önüne alamadı. Güzel aldı. Çalım atamıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Çalım özelliği yok. Nunez'le fazla çalıma girmeyin. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Nunez fena oynamadı. Puanlarsak kafa on üzerinden sekiz. Dribbling on üzerinden yedi. Çalım on üzerinden bir. Şutları güzeldi. on üzerinden sekiz. Yani genel bir puan versek yedi sekiz arası olur. Kanalın ilk videosunu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu yıllar.